Günlerdir her yerde gözlerini görüyorum ama dönüp bakıyorum yoksa. Sevgi emek ister. Peki ya aşk? Sana motor yok demedim mi? yüz kere. Ya ben aşık olmadan evlenmem. Seni korumak için söyledim ben onu. Kalmadık başına işte ya. Daha ne buluşuyorsun bana? Ya bu da mı kabahat oldu şimdi? Şey? Hadi işsizleşme! Ya kaç kere söyleyeceğim o benim sporcu bir arkadaşım. Ablam niye böyle mutsuz o zaman? Ya ben senin gibi mi olayım istiyorsun abla? Bir tanışsan, görüşsen ne kaybedersin? Beni bir daha arama. İlişkimiz başından beri bir hataydı zaten. Öbürüne mani olamadım. Bunu da mı vereyim kara toprağa Tahir? Sen artık nişanlı sayılırsın. Öyle eskisi bir zırt dışarı çıkmak yok ha. Artık benim çatımın altında yaşayamazsın. E adını söyle bari. Asiye. Seni gezdireyim mi biraz? Git <laughs> buradan. <laughs> Cengiz Aytmatov'un Kırmızı yaşar Padla eserinden al yazmadım.